Şimdi 7. oyunumuza geldik. Narsist Nadir. Kendini sevmenin boyutları ile ilgili bir oyun yazarlarımızın notuna göre. Önce yıldız adaylarımız nasıl hazırlandılar bunu izleyeceğiz. Ardından performansı izleyip değerlendireceğiz. Yıldız De Bana'da ve Perde.
Canlı yayın heyecan doluydu ama sahneye çıkınca o heyecanımı attım. Kuliste bayağı gerildim çünkü biraz ağır eleştirdiler. <laughs>
Bugün sana yıldız bile yok. Ah, sinirlenmeye başladım. Özür dilerim.
Biz bir oyuncu adayı olarak zaten duyguları göstermeye tabi olduk. Bir gün çok şahane bir yorum alabiliriz, bir gün çok kötü bir yorum alabiliriz. Bu eleştirilere de aç olmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Onda da çok taklit vardı. Bir tek sende yoktu. Yani burada en iyi sendin.
Büşra Pekin tek duygu üzerinde gittiniz dedi. Aslında biz orada tek duygu üzerine bir şey yapmadık. Farklı bir dünyaya geçince aşka da geçiyorduk biz orada.
Çok fazla korku duygusunu biz izledik. Halbuki onu çeşitlendirsek daha lezzetli bir şey izliyor olabilirdik.
Bir hocamın bir cümlesi vardı. Her oynadığınız rolü, rol ne olursa olsun siz oynuyorsunuz derdi. Dolayısıyla her rolde mutlaka zaten kendinden bir şey bence olmalı. Şu duruş, şu bakış. Fakat Narsist Nadir sana yakın mı diye soruyorsanız pek yakın değil tabii ki. <laughs> Normal hayatımda narsist değilim. Şimdi ben tabii ki İngilizceyi Hollywood İngilizcesiyle konuştuğum için senin anlamaman normal.
Ya Nadir gerçekten çok keyifli bir karakter. Zaten skecin ismindeki gibi narsist bir karakteri oynuyor. Enerjisi de çok yüksek olduğu için çok güzel oyun veriyor. Ben de ondan çok güzel oyun alıyorum.
Gel. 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 Çok güzel oldu. Karizmatik, sempatik, yakışıklı ve havalı. Şş, tatlı şey. Seninle birazcık konuşalım mı?
Nadir!
Sürpriz!
Bu ne ya? Bu ne? Ya bıktım senden. Sen nasıl bir adamsın ya? Bir insan bu kadar narsist, bu kadar kendine aşık olur mu ya?
Ne ilgisi var Buse? Öncelikle ne kadar güzel olduğunu gerçekten görmüyor musun? İkincisi, bir tane maket yaptırdım diye narsist mi oldum?
Sadece maket mi? Sadece maket mi ya? Şu evin haline bak.
Duvarlar güzel oldu.
Aç. Gömleğini aç. Aç gömleğini.
Açayım.
Üstünde fotoğrafın, kolunda dövme. Arka mahalleye gittin, sokağın adını maşallah Nadir'im olarak değiştirdin ya.
O nazar değmesin diye hayatım.
Nadir.
Söyle sevgilim.
Ben senden ayrılmak istiyorum.
Bir dakika. Yanlış mı duydum?
Hayır, doğru duydun. Ayrılmak istiyorum.
Hı, zaten yanlış duymuş olamam. Kulaklarım müthiş duyuyor. Sevgilim o zaman sen Buse, benden gerçekten ayrılmak mı istiyorsun?
Evet.
Sevgilim sen aklını mı kaçırdın? Şuurunu mu yitirdin bir tanem? Bu ne kadar kötü bir karar. Herhalde dış güçlerin oyununa falan geldin diye düşünüyorum.
Kimsenin oyununa gelmedim. Akıl sağlığım da gayet yerinde. Senden aklım, başım ve ruh sağlığım yerinde bir şekilde ayrılmak istiyorum.
Ama bu çok kötü bir karar sevgilim. Bak gerçekten senin için söylüyorum. Eğer biraz düşünürsen ne demek istediğimi anlayacaksın. Benim gibi bir mükemmellik abidesinden ayrılmak çok saçma.
Bu ilişkiyi ve senin saplantılı halini artık taşıyamıyorum.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun ya? Sen beni dinliyor musun?
Buse, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten normal değilim ha. Bak gerçekten ben olağan dışıyım biliyor musun?
Normal değilsin.
Bakıyor, duruyor ve etkiliyor. Bak ben şey mi yapsam acaba? Kurban mı olsam kendime?
Ben çıkayım istersen. Nadir kes şunu. Ya sen nasıl bir cinssin ya? Cinslikte zirvedesin. Ama şükürler olsun ki senden kurtuluyorum.
Üf, Buse tamam, hep aynı şaka. Tamam anladık, ayrılacaksın, tamam anladık.
Şaka diyor ya. Şaka falan değil canım. Çok harika biriyle tanıştım. Senden ayrılıp onunla evleneceğim.
<laughs> Nasıl? Kiminle tanıştın?
Adı Tarık.
Yarık mı? O ne ya öyle karnıyarık gibi? <laughs> Şey gibi, karnıyarık gibi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten bir komedi dünyasıyım biliyor musun? Bak böyle <laughs> kaliteli şakaları her yerde bulamazsın.
Farkındaysan hiç gülmedim.
O hakikaten niye öyle oldu ya? Bence gayet iyi bir şakaydı. Sen anlamadın. Tamam sevgilim, o zaman sen bize biraz şey yapsana. Şeyden bahset, yarıktan.
Tarık. Yıllardır aradığım mutluluk meğer çok yakındaymış. Ah, bir baktım üstümde.
Üstünde mi? Ne zaman üstünde?
Hep üstümde.
Bu ne demek Buse? Yani hep üstünde ne demek onu anlayamıyorum.
Üst komşumuz çünkü.
Ay tamam anladım Buse, üst katta olarak tam anladım.
Anlayışlı, görgülü, kendiyle barışık ama senin gibi kendine aşık değil. Anlayacağın çok tatlı adam.
Buse bir şey söyleyeceğim. Biz bu sohbeti niye uzatıyoruz ki? Madem bizim üst katımızda böylesine tatlı bir adam yaşıyor. Çağır gelsin.
Tamam, çağırıyorum.
Çağır çağır.
Bekle.
Çok merak ediyorum kendisini.
Alo hayatım. Bir aşağı kata iner misin?
Hayat.
Nadir seninle tanışmak istiyor.
Çok.
Yok yok, sorun olmaz, gel sen. Tamam hayatım, bekliyorum. Öpüyorum seni. Geldi.
Sempatik, karizmatik, yakışıklı havalı.
Hoş geldin hayatım. Gel şöyle geç.
Hoş bulduk hayatım. Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Tarık tanışmak istiyordun ya.
Hoş geldin Yarık. Ay Tarık.
Canım sen şöyle geç. Kusura bakma.
Tamam.
Dur ben anlatayım.
Anlat anlat. Kendisi biraz utangaç herhalde.
Tarık bu arada Oxford mezunu. Ya sen de mezunuydun.
Demirtaşpaşa Cengiz Han Lisesi.
Ne?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Niye güldüğünüzü anlayamadım. Çünkü kendileri dünyanın en iyi 10 liselerinden biridir. Ayrıca eğitim dili de İngilizce.
Yapma ya. Sen İngilizce biliyor musun? Bu arada Tarık'ın da İngilizcesi çok iyi. Bir konuşun bakalım. Tabii konuşabilirsen. <laughs>
Hayatım çok üstüne varmayalım.
Şimdi ben öncelikle tabii ki İngilizceyi çok iyi bir şekilde konuşabiliyorum. Sen konuşabiliyor musun İngilizce?
Evet.
Şey yapabilir misin mesela, karşılıklı benimle konuşabilir misin?
Yaparım da gerek yok.
Ha. Başlıyorum o zaman. Ayran içtin mi? Evet, içtim. Ayran içmek istiyorsan iç. Hayır, the man içtim. Kaç bardak içtin? 10 bardak içtim. Why hayvan why?
Şaka mı bu? Ya İngilizce değil bu. Böyle şakalar kaldı mı ya? İlkokul şakası bu bildiğin. <laughs> Hayatım böyle şakalar kalmadı yani.
Şimdi öncelikle neden bahsettiğini ben çok anlayamadım. Ama benim seni anlamaman, senin de beni anlamaman çok normal. Ben şimdi sana biraz da basit bir şekilde anlatmayı deneyeyim. Şimdi ben Amerika'yı yani çok iyi bildiğim için English, American, Hollywood aksanıyla şey yaptığım için senin algılayamaman çok normal, tamam?
Tarık bu arada milli sporcu. Olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil ediyor.
<laughs> Ya ne var yani? Ben de mesela şey yapabiliyorum. Dirseğimi öpebiliyorum.
Gel hayatım.
Biraz daha ısınırsam çok daha...
Gel biz kalkalım. Ben Tarık'la gidiyorum. Sana da dirseğin ve kendinle mutluluklar.
Dirseğine mutluluklar.
Gidersen git. Ben zaten kendim varken niye bir başkasını sevdiysem? Saçma sapan işler.
Benim nadirim var ya. Benim nadirim hala burada benimle. Bir tanem. Bunlar kim? Kim bunlar bir tanem? Biz seninle hepsine yeteriz. Çünkü biz sempatik, karizmatik, yakışıklı ve havalıyız. Sempatik, karizmatik, yakışıklı ve havalı. Sempatik, karizmatik, yakışıklı ve havalı. Sempatik, karizmatik, yakışıklı ve havalı.
Evet, tebrik ediyoruz ve hemen Büşra Pekin'le başlıyoruz. Nasıl buldunuz?
Skeçte sıkıntı olunca ister istemez performanslara da yansıyor. Hani şu dakikaya kadar gerçekten eğlenceli skeçler izledik. Burada sanki ikisinin sevgili olduğuna inanmadık. İnanmayınca da biraz havada kaldı. İremcim, özellikle seyirciye dönük oynaman, seni çok fazla göremememiz ve birbirine benzer oyunlar oynaman ve enerjisi düşük olman sebebiyle birazcık aşağı doğru bir düşüş oldu skeçte. Mesela ayrılmak istiyorum dediğinde orası bir şarkının hep bir farklı bölümleri olur ya, A'sı olur, B'si olur, nakaratı olur. Orada artık bir farklı bir level'a geçmen çok iyi olabilirdi. Pamir, sahne duruşun iyi, enerjin güzel. Fakat bu sefer birazcık fazla kaçtı. Bir taraf düşük olunca diğer tarafın fazla yüksek olması, arayı çok açınca böyle sana da çok inanamadık gibi oldu. Oyunu yukarı taşımaya çalıştın tek başına. Tebrik ederim.
Ha, teşekkür ederim. Anlamadım lütfen.
Hülya Hanım, siz neler söyleyeceksiniz performans hakkında?
O dediği gibi Büşra'nın yine ona katılmamak mümkün değil. Skeçte tabii problemler var. Hani böyle emcüklemek, memcüklemek gibi şeyler. Yani hiç komik değildi. Çok <laughs> kötüydü. Komik oluyorum, komiklik için yapıyorum der gibi oynandı biraz. Yani halbuki onu daha natürel oynasan ama onun kelimeleri, cümleleri falan çok kötüydü. Yani o yüzden olmazdı yani. İstesen de o oyunu oturtamazdın. Yani ben komik, senin şu vardı. Ben komik yapıyorum, komik oyuncu olacağım şimdi deyip yapınca orada bitiyorsun. Yani o senin her şeyini bir anda sildi. Bu arada Müjdat Gezen tiyatro bölümü öğrencisiymişsin.
Evet efendim.
Yani o okulda okuyup da iyi olmamak mümkün değil zaten. Sen de iyisindir mutlaka. Bu oyun için ve bu skeç için konuşuyorum sadece. İremcim sen elini kolunu çok kullanarak hareket ediyorsun. Ben geliyorum, istemiyorum, seviyorum, artık senden boşanıyorum. Bunlar Oyunu tamamen indiriyor.
Teşekkür ederiz. Zafer abi sen neler söyleyeceksin?
Şimdi bence skecin hemen başında Pamir'in bu narsizmi biraz daha abartması gerekiyordu. Yani kendine aşık ve kendine hayran olan adamı biz izleyici olarak bir görmeliydik. Karısı da geldiği zaman bıktım artık senin şu hallerinden dediği zaman sanki ilk defa adamın narsist biri olduğunu görmüş gibi oynadın. Halbuki yıllardan beri adam hep öyle ve bıkmışsın yani neticede. Sonradan gelip yardımcı olarak oynayan oyuncu arkadaşımızın da üstteki komşunun adı neydi? Tarık.
Tarık.
Tarık da gayet doğaldı. Hikayeye doğal olarak gelip katkısını verdi. Yani biraz sorunlar vardı ama sizin çabanızı da takdir ediyorum elbette. Hatasına, defosuna rağmen, birçok şeye rağmen yine bir performans gösterdiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz jürimize kıymetli yorumları için. Sayın Hamdi Alkan, siz neler söylemek istersiniz?
Bu skeç iyi paslaşıp oynanırsa olur. Şimdi şöyle bir sorunu var arkadaşların. Arkadaşlar seçilmeyen gruptan. Seçilen arkadaşlar kendi partnerlerini seçtiler. Bunlar seçilmeyen arkadaşlar grubu oyunu. Şimdi burada büyük bir sorun var. Yani bir tane okullu ve bir tane işte birazcık eğitimini almış bir oyuncuyla. Ya benim en büyük sıkıntım bu skeçlerdeki soğukluk şundan ortaya çıkıyor. Balanslarınızı tutturamıyorsunuz. Sen ittirmeye çalıştıkça, sen altta kalıp intim içe oynadıkça dışarıya soğuk bir enerji çıkıyor ve dolayısıyla bu skeç sorunlu bir skeç olarak çıkıyor. Ben de çok heyecanlandığımı söyleyemem. Sizi satmak değil, size doğru ve dürüst olmak benim de görevim. Çok teşekkür ediyorum hepinize de.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada puanlama, yani kaç yıldız vereceğiz? Zafer abi senle başlayalım istersen.
İki yıldız.
Evet, Zafer Algöz İrem'e 2 yıldız verdiler. Büşra.
İremcim, tamamen senin iyiliğin ve kamçılanman için bir yıldız.
Büşra Pekin 1 yıldız verdiler İrem'e. Hülya Hanım siz kaç yıldız?
İremciğim, senin gelişip çok iyi şeyler yapacağına inanıyorum bu arada. Onu da gördüm. Öyle bir böyle bir ışığın var. Ama 2 veriyorum bu sefer.
2 yıldız da Hülya Avşar verdi. Evet. Şimdi sırada Pamir. Sayın Zafer Algöz kaç yıldız verirsiniz?
2 yıldız veriyorum.
Pamir'e de Zafer Algöz 2 yıldız verdi. Sayın Büşra Pekin kaç yıldız?
3 yıldız.
3 yıldız Pamir'e. Sayın Hülya Avşar kaç yıldız?
Ben de 3 yıldız.
Evet, Hülya Hanım da Pamir'e 3 yıldız verdiler. Evet, gelecek haftalarda daha da üstüne koyarak gittiğiniz performanslarda sizi izleyeceğiz. Sizi şimdilik kulise uğurluyoruz. Moral bozmak yok. Bunların hepsi pozitif bir güç olarak geri dönsün diyoruz.
Yıldız de bana, yıldız de bana. Yıldız de bana.